Ben Profesör Doktor Murat Ekin, Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum kliniğinde çalışmaktayım. Kadınlarda idrar kaçırma aslında çok sık rastlanan bir problem. Yaşa göre, doğurganlığa göre görülme sıklığı değişiyor. Yaşla beraber, doğurganlıkla beraber de artıyor. İki tip idrar kaçırma var. Bunlardan bir tanesi stres tipi idrar kaçırma, öksürme, aksırma gibi karın içi basıncını arttıran durumlarda gözlemlediğimiz basıncın şiddetiyle değişen az veya çok miktarda idrar kaçırmadan bahsediyoruz. Bir de sıkışma tipi idrar kaçırma var ki burada e, aniden gelen bir sıkışma hissiyle hasta idrara koşuyor ve genelde daha çok miktarda idrar kaçırıyor. İstemsiz idrar kaçırma çok sık rastladığımız bir sorun olmasına rağmen hekimler tarafından az sorgulanıyor. Hastalar tarafından ya utangaçlık hissi nedeniyle hekimlere dillendirilmiyor veya hastalar tarafından bu olay yaşlanmanın doğal bir süreci olarak görülüyor. Bu nedenle de çözüme ulaştırılamıyor. Her iki tip e, idrar kaçırma problemi için de başlangıçta davranış tedavileri, fizik tedavi yöntemleri ve bazı ilaç tedavileri mevcut ama ağır tedaviler için çözüm genelde cerrahi. Cerrahi yöntemler içerisinde en sık kullandığımız askı yöntemleri var. İdrar borusunun altına yerleştirilen askı yöntemleriyle başarı oranı neredeyse yüzde doksanlara ulaşmakta. Onun dışında karından yapılan askı yöntemleri de mevcut ve son seçenek olarak da yine idrar borusunun etrafına enjeksiyon materyalleri uygulanabilmektedir. İdrar kaçırma problemlerine sıklıkla kadınlarda organ sarkması şikayetleri de eşlik etmekte. Bu organ sarkmalarının cerrahi olarak düzeltilmesi sonrasında idrar kaçırma şikayetlerini de büyük bir oranda ortadan kaldırabilmekteyiz. Bununla ilgili olarak da değişik yeni teknikler var. Bunların içerisinde en sık uyguladığımız yöntemlerden bir tanesi de vajinal yoldan yapılan laparoskopi yöntemiyle organ sarkmalarının düzeltilmesidir. Bunun dışında laparoskopik veya robotik yollarla da bu tedavileri yapmaktayız. İdrar kaçırma problemi kadınlarda yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyen bir sorun ve çözümü olduğunu hastalarımızın bilmesi gerekiyor. İdrar kaçırması olan hastalarımızın bu konuda cerrahi tedavilerle yüksek başarı sonuçlarına ulaşıldığını bilmelerini istiyorum.